Fakat bir noktada size de sert eleştiriler var. Mesela e, Fethullahçı darbenin ve örgütlenmenin ve o kumpas e, dönemlerinin en başta gelen mimarlarından Taraf denen gazete bozuntusunun yönetmeni Ahmet Altan ve yine o çerçevede o Fethullahçı örgüte hizmet eden Nazlı Ilıcak'a sahip çıkmanız da eleştirildi.
Evet. Evet. Evet.
Niye onlara sahip çıkma gereğini duydunuz?
Herkes şunu çok iyi bilsin. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Benim dostum olur veya olmaz. Benimle aynı düşünceyi paylaşır veya paylaşmaz. Ama birisine haksızlık yapar, yapar. Birisileri kalkar, birisine haksızlık yapar. Ve ben o haksızlık karşısında susarsam o zaman ben insan olamam. O zaman siz dilsiz şeytan olursunuz.
Siz bu insanlara haksızlık yapıldığına mı inanıyorsunuz?
Evet. Neden bu kadar uzun süre içeride kaldılar? Ama bazıları ellerini kollarını sallayarak geziyorlar hala.
Bunları gazeteci olarak görüyor musunuz?
Gazeteci olarak görüp görmemem benim, ben gazeteci değilim. Ama bunlar sadece onlar değil. Yani şu anda Selahattin Demirtaş'ta, Osman Kavala'da dahil olmak üzere pek çok haksızlıklar var. Askeri öğrenciler olmak üzere pek çok haksızlıklar var ve bunlar boşu boşuna yatıyorlar içeride.